İskenderun ekibi Bayrampaşa'dan üç puanı kaptı. Türkiye Futbol Federasyonu üçüncü Lig ikinci gruptan şampiyonluk hedefleyen İskenderunspor, İstanbul deplasmanında Bayrampaşaspor engelini tek golle aşarak hanesine üç puanı yazdırdı. Bayrampaşa stadında oynanan karşılaşmayı İstanbul'da olan Hataylılar ve Turuncu Mavili Kulübün yönetimi izledi. Ev sahibiyle konuk İskenderunspor ilk dakikalardan itibaren karşılıklı ataklarla gol yollarını zorladı. otuz dördüncü dakikada konuk İskenderunspor'un kazandığı penaltı atışını kullanan Emre topu filelerle buluşturdu ve ilk yarı bir sıfır sona erdi. İkinci yarıda İskenderun ekibi bol bol atak tazeleyerek ev sahibi takımın kalesinde tehlike yarattı. elli birinci dakikada ev sahibi ekibin penaltı atışında topu İskenderunspor'un kalecisi Muhammed kurtararak takımı galibiyete taşıdı.
İnşallah. İnşallah atamayacak.
Kalan dakikalarda başka gol olmayınca İskenderunspor deplasmandan üç puanla dönmenin sevincini yaşadı.